Bu videoda ailenizin afetlere karşı nasıl hazırlıklı olabileceğini öğreneceğiz. Acil durum planı hazırlarken ailenizin her bir ferdi sürece dahil olmalıdır. Acil telefon numaralarını telefonun yanında tutmalısınız. Herkesin ilk yardım çantası ve afet kitinin nerede olduğunu bildiğinden emin olun. Kaza ihtimaline karşı suyun, gazın ve elektriğin nasıl kapatıldığını bilin. Yangın tüpünün nasıl kullanıldığını öğrenin. Olayın gece meydana gelmesi durumuna karşı yatağınızın yanında bir çift ayakkabı ve bir el feneri bulundurun. Evinizden çıkmanın en iyi ve kolay yolunu bulun. Yaşadığınız alanı tahliye etmek için iki farklı rota planlayın. Biri evinizin yakınında, diğeri bulunduğunuz mahallenin dışında olacak şekilde iki buluşma noktası belirleyin. Arkadaş ve aile üyelerinizin iletişim bilgilerini bulundurun. Bu insanları acil durumda temasa geçilecek kişi listesinde oldukları hakkında bilgilendirin. Çocuklarınıza acil servisle nasıl iletişime geçeceklerini öğretin. Eğer gerekirse aile üyeleriyle de nasıl iletişime geçeceklerini öğretin. Gazın kokusunu nasıl tanıyacaklarını ve eğer ilk fark eden olurlarsa yetişkinleri uyarmaları gerektiğini açıklayın. Yangınla karşılaşırlarsa nasıl tepki vermeleri gerektiğini anlatın. Çocuklarınıza her zaman yanlarında taşıyacakları ve üstünde isim ve soy isimleri, adresleri, ev veya iş yerinizin telefon numarası ve acil durumda aranacak iki kişinin iletişim bilgileri yazan bir kart verin. Yaşlı ve engelli insanlar için acil durumda onları tahliye etmeye yardım edebilecek tanıdıklarınızı planlayın.